ELAZIĞ BELEDİYE MECLİSİ Ekim ayı oturumlarına birinci birleşimle başladı. Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, Ahmet Aytar Meydanı'nda yaptıkları düzenlemenin bitme aşamasına geldiğini belirterek, meydanımız yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Cumhuriyet Meydanı olarak hizmete girecek dedi. ELAZIĞ BELEDİYE MECLİSİ Ekim ayı oturumlarına başladı. Meclis Başkanlığı'nı Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları'nın yaptığı oturumların birinci birleşiminde gündem maddeleri görüşüldü. Mali disiplin ve şeffaflık ilkesiyle hizmet etmeye çalıştıklarını belirten Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, şehrin kullanımına açılan projelerle ilgili bilgi verdi.
Değerli meclis üyelerimiz, şehrimizin gelecek vizyonu açısından büyük önem taşıyan çalışmalarımıza ilk günkü hizmet aşkı ve kararlılıkla devam ediyoruz. Şehrimizin en temel problemlerinin başında yer alan altyapıyı yeniliyoruz. Seçim öncesi hemşerilerimize verdiğimiz sözü tuttuk. Şehrimizin yarınları adına atılması büyük zaruret taşıyan bu çalışmayı her türlü olumsuzluğu göz önünde bulundurarak hayata geçiriyoruz. Altyapı projemiz doğrultusunda Elazığ'ın kırk yıllık altyapı sorununu çözüme kavuşturacak içme suyu, kanalizasyon, yağmur suyu hattı, su depoları ve terfi istasyonları yapım işlerini kapsayan altyapı projemizin birinci ve ikinci etap çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor.
Başkan Şerifoğulları, Ahmet Aytar Meydanı'nda yaptıkları kent meydanı düzenlemesinin Cumhuriyet Meydanı olarak yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda hizmete gireceğini söyledi.
Kent Meydanı projemiz kapsamında şehrin otopark ihtiyacına çözüm amacıyla toplamda yirmi iki bin metrekare kapalı alana sahip iki katlı ve dokuz yüz kırk araç kapasiteli modern yeraltı otoparkı inşa çalışmalarında sona gelindi. Allah'ın izniyle yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet Bayramı'nda Cumhuriyet Meydanımızı hemşerilerimiz, hemşerilerimizle buluşturacağız, hizmete açacağız. Tarihi Öğretmen Evi ile yeni valilik binası arasında kalan Cemiloğlu Parkı'nı da kapsayacak şekilde kent meydanı olarak düzenleniyor. Proje kapsamında yaklaşık otuz iki bin metrekare açık alan düzenleme çalışmaları gerçekleştirilecek. on beş Temmuz Demokrasi Meydanı ve Yeraltı Otoparkı inşa çalışmalarımızla hızlı bir şekilde devam ediyor. Proje kapsamında toplam yedi bin metrekare kapalı alana sahip iki katlı iki yüz yirmi dört araç kapasiteli yeraltı otoparkı inşa ediyoruz. Alanın üst kısmını ise on beş Temmuz Demokrasi Meydanı ve Kapalı Çarşı ile bütünlük oluşturacak şekilde yeniden düzenleyerek on bir bin metrekarelik bir meydan çalışmasını gerçekleştiriyoruz. Çalışmasını başlatmış olduğumuz kent meydanımızın İki katlı yeraltı otoparkı ve üstü meydan düzenlemesi çalışması yoğun bir şekilde devam ediyor. Artık son aşamadayız. yirmi dokuz Ekim'de de nasip olursa güzel, görkemli bir şekilde açılışını planlıyoruz. Buranın ilk ismi de Cumhuriyet Meydanı. Yine Cumhuriyet Meydanı kalmasıyla alakalı e, bir görüşümüz söz konusu ve sizler de bunu ete kemiğe büründürmek istiyorsunuz. Biz gündeme alınması noktasında oylarınıza sunuyoruz. Kabul edenler, etmeyenler, çekimser oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Meclis üyesi Alpay Gökçe, Başkan Şerifoğulları'na Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün şehir dışına alınması ile ilgili gelinen son durumu sordu. Bunun üzerine Başkan Şerifoğulları, Karayolları sekizinci Bölge Müdürlüğü'nün taşınması ile ilgili arsa trampalarının beklendiğini belirtti. Şerifoğulları, Karayolları Bölge Müdürlüğü'nde çalışmaların son aşamada olduğunu da sözlerine ekledi.
Ee, Karayolları Bölge Müdürlüğü'nün taşınması noktasında artık son aşamasındayız. Arsa trampalarını bekliyoruz. Özellikle e, meclisimizde almış olduğumuz karar gereği biliyorsunuz e, yaklaşık doksan altı dönüm olması lazım yanlış hatırlamıyorsam karayollarının alanını e, biz yeşil alan olarak işledik. Millet bahçesi olarak işledik. Karayolları Bölge Müdürlüğü, Karayolları Genel Müdürlüğü de buna itiraz etmedi. Yapmış olduğumuz istişareler neticesinde işledik. Karşılığında da e, Malatya yolunda üniversite yerleşkesinin orada daha önceden resmi kurum alanı olarak belirlenmiş olan yerde yüz elli dönümlük alanda e, karayollarına arsa tahsisi söz konusu olacak. E, arsa trampaları yapıldıktan sonra zaten Karayolları Bölge Müdürlüğü şu anda proje çalışmalarına başladılar. Yıl sonu da ihale yapılacak şekilde e, çalışmalarını sürdürüyorlar. Ama öncelikle tabii arsa trampalarının gerçekleşmesi lazım. Ama bu süreç alacak. Tabii e, ihalenin yapılması, yeni yerleşkede yeni alanların inşa edilmesi en az iki yılı alır. İki yıl sonra da bize teslim ettikten sonra şu andaki mevcut yeri bizler e, güzel bir millet bahçesi projesiyle orayı yeni bir yaşam alanıyla şehrimize inşallah hediye ederiz. Bizi heyecanlandıran, e, Elazığ'a vizyon katacak en önemli projelerden bir tanesi de e, bu karayollarının e, taşınması konusu. İnşallah yapabilirsek e, bizler de çok mutlu olacağız.